Abi boyrotu değiştik. Eskisi arızalıydı. Yeni boyrot taktık. Evet, bu boyrotu değiştik. Şimdi kaliper de söküldü. Balatalar da değişiyor.
Efendim.
<clears throat> Balatalar burada. Burada balata da kalmamış, gitmiş. Bu balata bundan mı çıktı?
Aynen.
Ne diyorsun sen ya? Bu balataya ne olmuş oğlum? Balata demeye şahit lazım buna. Aha. Bu da gitti.
Peki baktık.
<clears throat>